Kralımız yemeklerini yemeden önce sen yiyeceksin. Yani bir nevi saray tadımcısı olacaksın. Ha. Eğer kabul ediyorsan hemen buradaki sözleşmeyi imzalayabilirsin. Lakin ben seni e, bu sözleşmeyi okumanı tavsiye ederim.
Ben bunu okuyamam. Verin imzalayayım. Altını mı imzalayayım?
Bir yerine imza at, biz onu şey yaparız sonra. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Eh, ay. Evet, vallahi çok sevindim ya şu an. Şunu da vereyim.
Tabii.
Ee, yalnız vezirim bir sorunum var.
Buyur.
Ben hayatımda bulgurdan başka hiçbir şey yemedim. Yani bana her yemek iyi gelebilir. Yanlış bir gurmelik yapmayayım krala.
Yok yok, orası önemli değil. Yani kralımıza yemeklerin uygun olup olmadığı sen yedikten sonra anlaşılır zaten.
Nasıl anlaşılır?
İşte yemeği yedin, diyelim öldün. Gördük ki yemek zehirli. Diyelim ölmedin, gördük ki zehir mehir yok. <laughs>